Evet sevgili izleyiciler, bu dakikalar itibariyle yeni bir halka arzı konuşacağız. Değerli bir konuğum var. Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Genel Müdürü Sayın Mahmut Sefa Çelik, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yaprak Hanım, teşekkürler.
Ee, biz teşekkür ederiz. Bu arada hayırlı uğurlu olsun diyerek başlayalım bu yeni halka, halka arzla ilgili.
Sağ olun.
E, tarih nedir ve e, neden e, bu e, hisseyi alsın yatırımcılar diye sormak isterim.
Yaprak Hanım, tarihimiz bugün ve yarın, yarın saat dört buçuğa kadar yatırımcılarımız taleplerini aracı kurumları üzerinden girebilirler. Neden bu hisseyi alsın yatırımcılarımız? Öncelikle gayrimenkul yatırım ortaklıkları içerisinde faaliyet konusuyla, odaklandığı konuyla, uzmanlığıyla e, ayrışan bir kurum Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Kendisi yeni bir şirket olmasına rağmen arkasında Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın kırk yedi yıllık birikimini bünyesinde bulundurulan bir kuruluş. Peki farklılığı nedir Kızılbük G Y O'nun? Kızılbük G Y O gayrimenkul içerisinde potansiyeli çok yüksek, ülkemizde şimdiye kadar çok üzerine eğil, eğilmeyen bir konunun e, üzerine giderek bu konuda faaliyet gösterdi. Bu konuda e, kendine hedef bir alan belirledi. Nedir bu konu? Bizim uzmanlığımız, bizim odak noktamız e, turizm, e, termal turizm ve devre mülk geliştirme üzerine. Bu alanda faaliyet göstereceğiz ve bu alana odaklı olarak çalışacağız. E, bu alanın özelliği nedir? Bu alan e, dünyada devre mülk pazarı, timeshare pazarı yaklaşık seksen yedi milyar dolarlık çok büyük bir pazar. Ülkemiz bir yönüyle de termal turizm, sağlık turizmi yönüyle de çok büyük potansiyelleri bünyesinde barındıran bir coğrafya. Bizim bulunduğumuz, ilk projemizin bulunduğu bölge mesela binlerce yıllık e, şifalı sularıyla bilinen, Roma döneminden şifalı sularıyla bilinen bir bölge. E, bunu bu alanda e, karlı e, işler, projeler üretecek ve bunu ge-, e, zamanı geldiğinde belki yurt dışına da taşıyacak bir potansiyele sahip bir kurumuz biz. Peki sermaye piyasaları tarafında biz niye tercih edilmeliyiz? Özellikle bu halka arzımız niye tercih edilmeli? Bir iki kelime de bunun üzerine söylemek istiyorum. Şimdiye kadar halka arzlarda e, görülmeyen çeşitlilikte e, teşviklerimiz, halka arz teşviklerimiz var. Nedir bunlar?
E, bizden bugün yarın e, talep e, talepte bulunmak suretiyle hisse senedi alacak yatırımcılarımız bu aldıkları hisse senetlerine yüz seksen gün süreyle hesaplarında tutmaları halinde altı ay sonra yüzde on beş ilave bedelsiz hisse sahibi olacaklar. Yine Sinpaş veya Kızılbük projelerinden gayrimenkul almak isteyen ve halka arza iştirak edecek olan yatırımcılarımıza gayrimenkul alımlarında yüzde yirmiye varan indirimler e, sunuyoruz. Yine e, konaklama tesislerimizde e, yüzde kırka varan indirimlerimiz söz konusu bu halka arza katılan yatırımcılarımız için.
Peki e, ne kadardır miktarı, onu da sormak isterim. Bir de yatırımcılar şunu merak ediyor. Acaba toplanan paralar ne şekilde değerlendirilecek? E, bu iki soru da önemli. E, buyurun.
Bir payımız on beş nokta seksen T L. E, buradan yatırımcılar kendi bütçelerine göre diledikleri kadar e, pay sahibi olabilirler. Toplam halka arz büyüklüğümüz dokuz yüz kırk sekiz milyon T L olacak. Şirketimizin yüzde yirmi beşini halka arz ediyoruz. E, diğer tarafta da e, buradan gelecek e, para bizim yine halka açık olan, şu anda yüzde yüz şirketimizin sahibi olan Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın bünyesinde onun faaliyetleri için kullanılacak.
Evet, e, şimdi önemli bir süreçten de geçiyoruz. Bunu sormadan da edemeyeceğim. Malum e, Marmaris'te Türkiye'nin on altı noktasında halen devam ediyor e, yangınlar ve sizin de projenizin e, olduğu nokta Marmaris İçmeler Bölgesi. Nasıl bir aksiyon aldınız acaba yangınla alakalı?
Şöyle, İçmeler bölgesindeki e, yangın e, konusu geçtiğimiz pazar günü e, itibariyle e, tamamen söndürülmüştü. Ben de pazar ve pazartesi günü oradaydım. Biz e, şantiye şartlarımızı e, kullanarak anında e, iş makinalarımızla, işçilerimizle e, söndürme çalışmalarına destek olduk. E, ama an itibariyle, pazar günü itibariyle burada yangınla ilgili olumsuzluklar tamamen ortadan kalkmış vaziyette. Oteller dolu, e, herhangi bir rezervasyon iptali vesaire gibi bir olumsuzluk bölgede yok. Bizim faaliyetlerimizle ilgili de bir olumsuzluk yok. Biz çalışmaya devam ediyoruz. Öyle bir etkilenme e, kendi çalışmalarımız yönüyle olmadı. E, umarız kısa zamanda e, ülkenin dört bir tarafındaki bu sıkıntılar tez zamanda e, biter diye umuyoruz.
Evet, biz de e, size katılıyoruz dileklerinize. Şunu da sormak isterim. Şimdi sağlık ve termal turizm e, Türkiye'de son yıllarda atağa geçmiş durumda. E, bununla ilgili önümüzdeki döneme e, dair ne gibi planlarınız var, ne gibi projeler var ayrıca?
Biz ilk projemizle birlikte bu konseptimizi hayata geçiriyoruz. Bu konseptimizi ülkenin özellikle termal kaynaklarının ön planda olduğu noktalarına da taşıyarak zincirleştireceğiz. Dünya üzerinde sizin de ifade ettiğiniz gibi son yıllarda sağlık turizmi çok ön planda. İyilik, iyi yaşam kavramları çokça kullanılıyor, çok trend kavramlar. İnsanlar e, suyla gelen sağlık kavramı e, insanların çok üzerine düştüğü bir kavram. E, bu konseptimizin biz bu manada ülkenin e, turizm çe, turizminin de çeşitlendirilmesinde e, çok önemli rol oynayacağını düşünüyoruz. Biliyorsunuz ne yazık ki özellikle kıyı şeritlerimizde turizmi çeşitlendirme problemimiz de var. Yani biz deniz, güneş, kuma hapsetmiş durumdayız. Bunu çeşitlendirmek ve dolayısıyla sezonu e, uzatmak, sezonu uzatarak e, yılın on iki ayı e, tesislerimizi doldurmak gerek sektör açısından gerek e, bu sektördeki yatırımcılar açısından son derece kritik.
Evet, e, şimdi baktığımızda Temmuz ayıyla birlikte normalleşme sürecine de girdik. Son bir dakikamız ama bunu da sormak istiyorum. E, önümüzdeki, ya daha doğrusu önümüzdeki dönem dediğim iki bin yirmi biri nasıl kapatacaksınız sektör olarak bu anlamda da? Beklentiler nelerdir? E, biraz o hani geçtiğimiz olumsuzluklar e, bertaraf edilebilecek mi?
E, biz e, konut sektörü olarak e, ifade etmek gerekirse e, turizm tarafını söyledim. Turizm tarafında işler iyi gidiyor. Geçtiğimiz yılın çok çok üzerinde bir e, pandemi etkileri e, artık kalkmış vaziyette. E, konut tarafında ise yine geçtiğimiz e, yılın aynı dönemiyle kıyasladığımızda veya ilk altı ayını kıyasladığımızda birkaç puan üstünde bir e, seyir halindeyiz. Bildiğiniz gibi e, gayrimenkul konut tarafı iki bin yirmi yılını rekorla kapattı. bir buçuk milyon adet konut satışıyla kapattı. Bu senede geldiğimiz an itibariyle geçtiğimiz yılla paralel bir seyir içerisindeyiz. Ee, çok büyük bir aksilik bir e, olmazsa bu yılı da yine bir buçuk milyon adetlerle sektör kapatacaktır diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldınız. Ee, bu arada hayırlı olsun dileklerimizi bir kez daha iletelim ve sevgili izleyicilerimizle paylaşalım hemen. Kızılbük G Y O halka arz ediliyor. Talep toplama bugün ve yarın. Ee, değerli konuğum Mahmut Sefa Çelik'ten de e, son bilgileri ve ayrıntıları aldık. Bu konuya ilişkin gündem ekonomiyi noktalayacağız. Gündem ekonomiyi arkadaşlarım Merve Sibel Sili ve Erdem Kusal'la birlikte hazırlıyoruz. Ee, kısa bir aranın ardından da gelişmelerle Meltem Günay sizlerle birlikte olacak. Bizden ayrılmayın.